Selamünaleyküm arkadaşlar, Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu mor postaya bakın ya. Ye ye. Çok güzel bir kuş ya maşallah. Açlıktan da bitiyor ama hiç yem yok ya. Biraz yem olsa var ya hemen alınır. Dur bir bakacağım bir. Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm diyerekten videomuza başlayacağız. Ve videonun sonunu zaten emin olun hepiniz heyecanla bekliyor olacaksınız arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup like, yorum, beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar birer ikişer kelime de olsa video hakkında yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle videoma başlayacağım. Diğer video ayrı, e, sabah yakaladığımız ayrı olmuş olacak. Bu ayrı. Bu sattığımız bir bozalı vardı. Hazır oyunda havada. Bu geri gelmiş. Ve dün dışarıda unuttuğumuz sarı şallı yine. Daha yeni geldi. Dışarıda unutmuşum ben bunu. Hiç haberim yok. Yemin ediyorum bir geldim. Öyle bozalı burada duruyor. Aa bak bozalı orada. Bak çocuk beni aradı. Bak bozalısı orada. Kaybettim dedi. Ha, nerede bak orada hayvan. Beni aradı, bozalı kaybettim dedi de. Neyse kuşu oradaymış. Hop hadi bakayım yerine. O da beni aradı yani benim bozalı diye. Lan dedim benim sattığım kendi kuşum yani. Ayağında markası var. Her şeyi var kuşun. Havada izletip verdiğimiz hayvan. Hani bizim kendi kuşumuz. Bir de dedim tip de benim kendi yavrum. Dün rüzgarda havaya dikildiler. Unutmuşum hatta, kapatmışım kümesi gitmişim. Hiç haberim yok. Şimdi kümesin önünde gördüm. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz videonun sonunda izleyeceksiniz nasip olursa. Bakın öyle bir kuş yakalamışım. İnanılmaz. Gerçekten kuş inanılmaz. on numara beş yıldız bir kuş. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, kuş posta arkadaşlar. Hani şimdi ufaktan bir bilgi vereyim. Zaten videonun sonunda izleyeceksiniz. Dediğim gibi ben böyle bir posta arasam şahsen inanın Allah'a bulamam. Yani o kadar kaliteli ve güzel bir kuş. E, bu aralarda rovanşta arkadaşlar bu kuşlar. İyi biliyorum, sakin. Sa- ya martıyı görmesinler abi. Kuşlar rovanşta. Onu da çok iyi biliyorum. Ama kuş kalite ötesi arkadaşlar. Burada şu an kutuda. Birazdan sizlere göstereceğim. Ben çok denk geldim renk olarak ama dediğim gibi O şekildesine e, gelmedim. Şimdi birazdan gene onun için devam edeceğiz. Bu arada bizim eserli postamızı biliyorsunuz arkadaşlar. Kanatları geldi. Son fake'inde şu an. Kuş son fake'inde. O da artık inip kalkmaya başladı. Erkeğin de kanatları geldi. Makazlamıştım. Ya bunlar strese girdim abi. Toparlamıyor. Kıyamıyorum da. Benim kendi kuşlarımız, yani çok sevdiğim kardeşimin kuşu olduğu için hayvana kıyamıyorum. İşin açıkçasını. Çıkın bakayım. Sen niye kaçıp kaçıp duruyorsun? Ben kuşları kümesden çıkardım. Yerde görelim diye arkadaşlar. Hayvanlar rota oluşturmuş bile. Yapacak bir şey yok bak. Yavru. Yavru da düşmüş. O da geldi bu sayede. Arkadaşlar. Şimdi bu postanın kanadı gelmiş. Hafif de eseri var. Kendi kendine kalksın diye uğraştım ama şöyle bir Bismillah deyip deneyeyim. Bakayım eğer uçarsa çok iyi bir uçarım olur. Hadi bakayım. Hem uçtukça kafayı da toplar. Geleceği varsa gelir, gideceği varsa da gider. Yapacağım bir şey yok. Bak Bismillah dedim. Bir senedir benden aşağı yukarı. Gel, gel, gel. İlk uçumu ya bir turlayıp geri gelirse benim için daha avantajlı olur. Şimdi uçtu. Yere çöktürmem lazım onu. Çık be, çık. Ben istemediğim zaman hepiniz dışarıdasınız. Çık. Ama istediğim zaman hiçbiri nerede kuş? Kuş nerede? Ah, ha geldi. Vallahi geldi. Yemin ediyorum indi. Helal olsun kuşum sana ya. Bak geldi indi. İlk uçumu. Çok başarılı geçti arkadaşlar. İşte benim aradığım böyle abi. Düşsün kalksın geri gelsin ama yuvasına geri gelsin. Amaç o. Eşek sıpası sen niye gitmiyorsun yerine? Seni kovalıyorum kovalıyorum gitmiyorsun. Ulan ne oynamıştı be. Fıldır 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 fıldır. Helal olsun sana bu arada. Şşt, sen niye böyle büzük duruyorsun? Ulan kimse senin cinsini çözemedi be. Vallahi arkadaşlar. Bu arada gel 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 gel. Yavrular var abi ya. Bu arada görüyorsunuz arkadaşlar kümesi temizledim. Bir gün geçmesine rağmen abi her yer Görüyorsunuz. Allah'tan dışkılar mışkılar sağlam ha. Bu aralar önlem amaçlı e, biraz da şey kür bazında iki üç ilaç karışımı yaptım arkadaşlar. Onu giriyorum. Çünkü bu acemi soytarıyı koymuştuk ya kümese. Gel bakayım. Kilosu yerinde ya maşallah. Kilosu yerinde yerinde. Ama hakikaten bu kuşun gagası bir kısa, çok kısa arkadaşlar. Neyse. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Şuraya bir yem atayım. Kuşlarımızı da çekelim geriye. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel. Bunları kapatacağım çünkü. Kelebekleri açacağım. Yavru baskalarda maşallah. Karalar iyi adapte oldu ha. Gel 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 gel. Bak tipler gitti. Tipler çekti arkadaşlar. Grup bayağı uzağa gitmiş. Neyse onlar gitsin. Hiç sıkıntı. Arkadaşlar şimdi kamerayı sabitleyeyim. Size bu kuşu net bir şekilde göstermek istiyorum. Ya kuşu görmeniz lazım ya. Gerçekten söylüyorum. Kuş harika bir kuş. Herkesin her yani posta filo kuşu besleyecek adamın tercih edebileceği kapasitede bir kuş arkadaşlar. Şimdi sizlere bismillah diyerekten şunu çıkartacağım. Ve çıkartacağım arkadaşlar. Kuşun güzeli ya, kalite ya. Kalite, kalite abi. Videoyu izlerseniz yani gerçekten bize gelen şansı anlayacaksınız. Biraz kanatları yamuldu. Çünkü yemsiz bir şekilde kuş yakalamak her yiğidin harcı değil. Ve havada yakaladım. İnşallah ve inşallah kuş dişi çıkar arkadaşlar. Kuşa bakın. İşlemeli kuyruklara muyruklara bakın hayvanın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kuş kuyrukları da işlemeli bak. Kaç tane kuşçuda görebilirsiniz böyle kuş. Yani kuşun kuyruklar işleme full time. Yani size göster göstereyim tam anlamıyla net bir şekilde. Kuştaki işleme gerçekten gerçekten muazzam ötesi arkadaşlar. Kuyruk, kanat full işlemeli hayvanın. Yani yabanilerin arasına düşen kuşun güzelliği Yani mest edici bence. Bir de istiyorsanız şurada bakalım. Daha güzel bir açıdan. Geç bakayım kızım, geç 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 geç. Bak şu kuyruklar işleme, kanat uçları işleme. Ya bu kuş dişi olursa benim kümesimden çıkmaz. Tabii iyi teklif veren olursa illaki ve illaki kuşu çıkarmaya düşünebilirim. Kuş güzeli. Şimdi bu kuş ben dişi erkek tam çözemedim. Bunu bir bantlayacağım, bir karantinadan sonra bizim kuşların arasına bırakacağım. Gözler falan gayet güzel arkadaşlar. O yüzden bakacağız, göreceğiz nasip olursa. Ve bu kuş hakkında yorumu olan lütfen sizlerden ricam bana yorum yapsın arkadaşlar. Kuşun kalitesini, fiziğini, şu an kendini gösteremiyor ama şşş, kaçmasından korkuyorum. Çok sert. Hayvan bayağı sert. Rengi mengi muazzam, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Işık yüzünden tam netliği yakalayamıyorum ama tozluk yok. En önemlisi tozluk yok kuşta. Orijinal bir kuş. Şimdi bu kuş eğer ki ve eğer ki arkadaşlar bu kuş dişi çıkarsa, nerede o? Benim. Nereye gitti lan gene bunlar? İndi mi hepsi benimkiler? Bakayım. Ee, inmişse benim postam nerede? Heh. İşte. Erkek adayım posta arkadaşlar. Eş edeceğim kuş bu. Dön bir güzelliğini görsünler. Bu kuşa eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da çok kırmızımsı. Bunun annesi de şey biliyorsunuz. Buna eşletmeyi düşünüyorum. Bunlar da iyileşmezse, eğer böyle giderse bunu da erkeği de çıkaracağım. Yol vereceğim. Şu tozluklu oldu biliyorsunuz bu yakaladığım yavru. Aslında tercih ediliyor ama filocularda ben tercih etmiyorum. Neyse dişi çıkarsa yanındaki sarı gümüşe takarım yavru baktırmak için belki. Belki de çıkartırım. Bilemiyorum. Bu da sarı kalemli limoni akbaş kafa dedikleri güzel bir kuş. Mevzu böyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel kaliteli kuş her zaman denk gelmez. Ama aradığın zaman değil, aramadığın zaman kaliteli kuş her zaman ve her zaman seni bulur. Bu da bizim bugün yabanilerin arasından gelen çok güzel kısmet postamız. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Keyifle kalın arkadaşlar. Arkadaşlar yem bitmiş ya. Yem komple bitmiş.
Kuş güzeli ya. Vallahi var ya. Çok değerli de bir şey yani ha. Şey değil yani, boş bir hayvan değil. Üstüne bir kere pike yapsam şimdi alamazsam bir daha yanaştırmaz kimseye de kendini aslında. Kuşun kralı yani ha. Bir kere deneyeyim ya.